iki bin on sekiz yılı L G S matematik sorularını çözmeye devam ediyoruz arkadaşlar. on ikinci sorudayız. on ikinci soru bir üçgen eşitsizliği sorusu. Kareli kağıtta verilen aşağıdaki dikdörtgenlerden üçü aynı üçgen dik prizmaya ait yüzlerdir. Buna göre hangisi bu üçgen prizmanın bir yüzü olamaz? Şimdi arkadaşlar üçgen dik prizmanın tabanlarının üçgen olduğunu biliyoruz. Yan yüzeyleri ise dikdörtgendi. Yan yüzeylerin kenar uzunlukları arkadaşlar üçgenin kenar uzunluklarına eşit olacağı için burada bir üçgen eşitsizliği aramamız bize doğru cevaba ulaştırır. Burada verilen dikdörtgenlerin kenarlarını kareli kağıdı kullanarak hesaplayabiliriz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burası altı. bir, iki, üç, dört, beş. Burası beş. Burası bir, iki, üç, üç. Burası bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bura bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir oldu. Burası bir, iki, üç, dört, beş, altı oldu. Burası bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı oldu. Burası bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı oldu. Şimdi baktığımızda bütün dikdörtgenlerde bir kenarın altı olarak eşit olduğunu görüyoruz. Demek ki üçgenin yüksekliği, üçgen prizmanın yüksekliği altı olarak alabiliriz. Geri kalan kenarlar beş, üç, altı ve on biri şu şekilde üçgen oluşturup oluşturmadığına bakalım. Mesela üç, beş, altı üçgen oluşur mu? Üçgen eşitsizliğinden. Evet, burada baktığımızda üç ile beşin toplamı sekizdir. altıdan büyük. Farkı iki. altı da ikiden büyük. Burada bir üçgen eşitsizliğini sağlıyor. Fakat şu şekilde olsaydı üç, beş, on bir olarak bir üçgen eşitsizliği oluşturmaya sağlasaydım on bir arkadaşlar üç ile beşin toplamı yani diğer iki kenarın toplamından büyük oluyor. Bu da üçgen eşitsizliğini sağlamaz. O halde doğru cevabımız C şıkkı olur.